Üst yapıda biliyorsunuz sıcak asfalt, yol bakım çalışmaları, altyapıda ise biz bu dönem yedi aylık süre içerisinde otuz iki kilometre içme suyu hattı, sekiz içme suyu deposu ve yirmi üç sondaj açımı yaptık. Mahir Ünal Caddemizde biliyorsunuz asfalt çalışmalarımızı tamamladık. TOKİ konutlarına ulaşım sağlayan yolumuzu büyük bir ihtiyaçtı. Onu yeniledik. Hastanemiz yapıldı. Gerçekten Türkoğlu'na yakışır. Güzel bir hastane oldu inşallah. Burada vatandaşlarımız daha konforlu şartlarda sağlık hizmetini alacak. Biz de buranın yoluyla ilgili Kızıleniş Mahallesi tarafında tamı tamına dokuz buçuk milyon Türk lirası değerinde yatırımımızı inşallah tamamlamak üzereyiz. Bağlar Caddemizde ve İstasyon Mahallesi Atatürk Caddemizde on beş milyon değerinde sıcak asfalt çalışmalarımızı da en kısa sürede inşallah tamamlıyoruz. TOKİ Kılılı yolunu da yirmi milyonluk bir yatırımla inşallah yenileyeceğiz. Bu sene Türkoğlu'nda ilçe genelinde otuz beş milyon Türk lirası değerinde yama çalışmamızı yaptık. iki bin yirmi beş yılında ise kırk milyon Türk lirasının üzerinde yol yatırımını inşallah Türkoğlu'muza kazandırmış olacağız. Depremde hasar gören Türkoğlu Şerife Tansel Taziye Evi ve Kur'an kursunun tadilat çalışmalarına başladık. Ocak ayında da hizmete almış olacağız. yedi aylık süre zarfında altyapıda yetmiş dört milyonluk yatırımla otuz iki kilometre içme suyu hattı, sekiz adet içme suyu deposu, yirmi üç adet sondaj kuyusu çalışmalarını tamamladık. yetmiş dört milyon Türk lirası altyapıya yatırım yaptık sadece yedi ayda. Yine ilçe merkezinde içme suyu şebeke yenileme çalışmaları kapsamında İller Bankası ile ortaklaşa yürüttüğümüz projede yüz otuz iki milyonluk yatırımla yüz yirmi beş kilometre içme suyu hattı, dört adet de içme suyu deposunu yenilemiş olduk. Şebeke yenileme çalışmasının ardından büyük bir kısmı tamamlanan abone bağlantısını da son aşamaya geldik. on sekiz milyon Türk lirası değerinde bu yatırımı da inşallah bitirmek üzereyiz. iki bin yirmi beş yılında da inşallah kırk milyon Türk lirası değerinde yine yakın vadede yapacağımız içme suyu hatları ve sondaj çalışmamız olacak. Türkoğlu Kılılı kanalizasyon kolektör hattını da bu TOKİ'ler kanalı olan kendi kanalizasyon hattımıza bağlayacağız. on kilometrelik bir hat bu. Daha yapacağımız burada birçok iş var. Özellikle Allah nasip ederse bu inşaat çalışmaları bittikten sonra ben bu toplantı için başta ilçe başkanımıza çok teşekkür ediyorum.